Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Dönmez. Nihat Dönmez Konut Siteleri Yönetim Akademisi'ne hoş geldiniz. Sitemizde site yönetmenine sıkça sorulan 100 soruya cevap arıyoruz. Bu cevapları da sektörün sahaya yönelik tek kitabı Konut Siteleri Yönetimi Temel Kitap üzerinden seslendiriyoruz. Bu kitaba arkaraf.com, kutluyayınevi.com'da Nihat Dönmez aratarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kısa süre içinde konut sitelerinde yönetim, konut sitelerinde denetim, konut sitelerinde mevzuat isimli 3 tane kitabımız piyasaya sürülecek. Ayrıca böyle 9'a 13 santim boyutunda 100 sayfalık bir tane cep kitapçığı oluşturduk. Bu tamamen kat mülkiyet kanunu kitapçığı, bildiğiniz mevzuat gov.tr'dendir ama elimizin altında olsun diye. Hiçbirinde ticari kaygı olmadığını göreceksiniz. Çünkü kağıt fiyatları aşırı artmış. Yayın evleri indirim yapıyor. Bir de kargo ücreti vesaire derken benim ricam isteyen alır, isteyen almaz. Ama alırsanız yenileri gelir. Yoksa herkesi bilgilendirmek lazım. Malikler bilgisi, siz bilgili olduğunuz zaman veya siz bilgisiz, malikler bilgili olduğu zaman, yani yöneticiler, denetçiler, avukatlar dahil ediyorum bu konuya. Çünkü avukatlarımız genel hükümlere göre davalar açıyor. Davalar ondan sonra topallaşıyor yolda. Kangren oluyor. Genel hüküm değil ki bizimki. Yani tutuyoruz kara canlısını, suya atıyoruz, yürü diyoruz. Hukuk okyanus. Orada bizim işimiz yok. Okyanusa giren site yönetimi boğulur. Evet. Tekrar da bir özür dileyeyim. Yani şimdi üniversitede bu işlerin eğitim veriyoruz. Tabii bu şekilde vermiyoruz. Müfredata göre veriyoruz. Ama bu videoları izleyen kişilerin kitabi bilgilerden çok detay bilgiler, veciz bilgiler peşinde olduğuna inanıyorum. Çünkü ben öyleyim. Yani videoya vakit ayırıyorsan, yoksa alırsın bu kitabı okursun. Veya indirirsin şeyler, şu kanunu okursun. Onun için zaten de videoların altına ilgili konuyla ilgili metni de koyduğumuz için, aynı zamanda emlakkulisi.com'da Nihat Dönmez arattığınız zaman bu bilgilere gene ulaşabileceğiniz için, yani cepten, bilgisayardan her taraftan ulaşılıyor. Ulaşabileceğiniz için ben burada bir şekilde seslendirme yapıyorum. Komple kitabı aynen okumuyorum. Videonun yaklaşımına ters olur diye. Evet, bir önceki videoya devam ediyoruz. Neydi orası? Site Yönetim Kurulu kararlarının bağlayıcılığı nasıldır? Hemen cümleyi kuruyorum. Site Yönetim Kurulu'nun kararlarının bağlayıcılığı yönetim planının bağlayıcılığı gibidir. Ancak lütfen kanuni, hukuki değerde evrak karar oluşturursanız bu geçerlidir. Bu da çok net söylüyorum. KMK 29'a göre çağrını yapacaksın.
Şöyle. KMK 29'a göre zarflarını yapacaksın, çağrı yapacaksın olağanüstülerde. Eğer olağan toplantıda yönetim planında doğru düz belirtilmemişse lütfen onun da çağrısını yapın. Ondan sonra kat mülkiyet kanunu madde 30'a göre açılışını yapacaksın. Kat mülkiyet kanunu 31'e göre oylamanı yapacağım. Kat mülkiyet kanunu 32'ye göre de kararları dikte edeceksin. Ondan sonra bir sorun kalmıyor. Şimdi kararların noterden açılmış deftere yapıştırılmış olması noterce tasdiklendiği anlamına gelmez. Size önemli bir cümle. Ancak bu uygulama kanundaki şekli yakalayarak karara hukuki geçerlilik kazandırır. Ne demiş kanun koyucu? Karar defterin olacak, ona yazacaksın, bundan noterden açtıracaksın. Şekil oldu. Yoksa ne yapıyor? Yargıtay diyor ki A4'e yazılmış olan da kabul ederim. Yani ama şimdi nedir? Notere bastırılmış defter bir tanedir. Artık UYAP var, elektronik şey var, tarama var. Kat iki tane defter açamıyorsun. İki tane defter açan da vardı. Onun için de bu şekil şartını yakalamak lazım. Önemli olan kararların altında tüm katılımcıların imzası olması. Bu karar metni başka bir kağıda yazılmış sonra deftere yapıştırılmış da olabilir. Bir Yargıtay kararı var. Tavsiyemiz tutanak altında yalnızca toplantı heyetinin imzalarının bulunmasıyla yetinilmemesidir. Divan heyeti yoksa da deyin siz. Diyenlere selam olsun. Toplantı heyetinin imzası yetmez. Bütün kat maliklerine, katılımcılara imza attırın lütfen. O zaman şekil şartı oluşmuş oluyor. Bir kat maliki toplantıya katılmamışsa bu kararları tanımama hakkını elde etmesine anlamına gelmez. O kararların kendine ulaştırılmasını isteme hakkını elde eder. Kanunda kararları göndereceksin diye bir madde yok. Çağrı yaptıysan. Çağrı yapmaysanız da geçersiz de. Çağrı yapıyorsun arkadaşlar, şu gün toplantımız var, şu gündemle. Lütfen gel. Çağrı ulaştı ulaşmadı. Eğer tebligat kanunu ek maddeye göre de yaptıysan o da bitti. O da bir sorun yok. Ondan sorumlusun ama ondan sonra Kat Malikleri Kurulu'nda alınan kararları bir daha göndermekten sorumlu değiliz. Yapan yapar. O ayrı. Şimdi kanunda suç olmayan bir konudan dolayı yargılanmazsınız. Onu diyorum. Yani bu işin hukuki boyutu var, idari boyutu var, sosyal boyutu var, mali boyutu var. Hukuki olarak hakim size bu konuda hesap soramaz. Ama sosyal olarak sorabilir. Yani kim sorar? Malikler sorar. Yani bütün site yönetimi söylüyorum. Hukuki, mali, idari, sosyal. Bu bir iş yaparken bu dört ayağı bulun. Dört ayağa oturun. Vicdan falan demiyorum. Yani herkesi ahlaksız kabul ederim. Yani öyle şey yapmayalım. İşte ben yolsuzluk yapmam, ben şunu yapmam, ben bunu yapmam. Yok arkadaş, siteyi mevzuatlar yönetecek. Mevzuatların yolsuzluk yaptığı, ahlaksızlık yaptığı, ahlaklı olduğu falan görülmemiştir. Mevzuat mevzuattır. Mevzuata uygun davranalım yeter.
Kararların mahkemeye verilmiş olması mahkemenin devam ettiği gerekçesiyle davacıya kararlara uymama hakkı vermez. Yargıtay'ın şeylerini biz almış cümle yapmışız. Bunlar hepsinin arkası dolu. Yani şu kitabın mevzuat bölümünde 32. maddeyi açarsanız orada da Yargıtay kararlarını net olarak görürsünüz. Biz de oralardan alıp yazıyoruz buraya. Kararların alındığı toplantıya katılmış olsun olmasın, olumlu veya olumsuz oy kullanmış olsun olmasın, toplantıdan sonra mülk edinmiş olsun olmasın, tüm malikler bu kat malikleri kurulunun aldığı kararlara uymak zorunda. Velev ki bu karar malikler kurulunca iptal edilmiş olsun. Velev ki bu karar mahkemede iptal edilmiş olsun. Yoksa aynen devam. Kat Mülkiyet Kanunu madde 32 bu konuda çok açıktır. Çok açıktır. Hatta der ki bir konuda karar alınamıyorsa, alınmamışsa daha önce alınmış olan karar geçerlidir. Lütfen okuyun. Zaten bu videonun altında da bunları ne yapacağım? Komple bu yazıları koyacağım için okumayı seven arkadaşlar tekrar üzerinden geçebilirler. Aynısını emlakkulisi.com'da yorum farkıyla bulabilirsiniz. Bunu da bu kitabı da lütfen kutluyayınevi.com arkaraf.com'dan Nihat Dönmez aratarak edinebilirsiniz. Lütfen videolarımızı paylaşalım. Paylaşalım. Face'te paylaşalım, Instagram'da paylaşalım. Kendi aramızdaki Face gruplarında paylaşalım. Malikleri bilgilendirelim. Malikler boşu boşuna site yönetimlerini dava etmesinler. Kimi dava ediyor? Kendi dava ediyor. Kendi dava ediyor. Çok ünlü, büyük, bilinen bir site. Bir tane avukat arkadaş çıktı. Dedi buralar dedi toplu yapı değildir. Bu yollar bize ait değildir. Kararlar iptal edilsin. Avukatsın, işi biliyorsun. Kararlar iptal edildi. Aidatlar geri ödensin. Hay hay. Ne yapacak site yönetimi? Yeni bir gider avansı topladı. Arkadaşlar mahkeme böyle bir karar verdi. Artık burada bu yollar açılıyor. Bugüne kadar hakim iptal etti kararı, toplantı komple kararları iptal etti. Şimdiye kadar ayrılan aidatlar da iade edilecek. Güvenliğe vermişsin, temizlik elemanına vermişsin, kapıcısına vermişsin, tekniğe vermişsin. Ne oldu? Site yönetimi ne yapacak? Bütün maliklere duyurdu. Dedi ki 30'ar bin lira gider avansı. 3 taksitte. Gerekçe sizlere geri iade edilmek üzere. Avukat evi sattı gitti oradan. Yani satmadan gitti de daha sonra emlakçı arkadaşlar anlattığını söylüyorum. 30'ar bin lira toplandı maliklerden. Niye? Maliklere gecikme tazminatı istemişti, reddedilmişti. Faiz konmuştu. Çünkü gecikme tazminatını hakim orada öyle yapmış.
Maliklerin şimdiye kadar alınan aidatları, bizde aidat yok, gider avansı gitti gitti. Ama işte hakim karar verdi. Hakimin önünde solucanı götürürsen, veteriner solucanı götürürsen, veteriner onu tomografisini çeker, ciğer filmini yapar, onu yapar, bunu yapar. Sana da faturayı çıkarır. Hakim kararını verdi. Doğrudur, burası birden çok parselde şudur şudur, bu yollarda belediyenindir. Site yönetimi, üst yönetim yoktur. Her parsel kendini yönetir. Okey. İşte güvenlik, temizlik, teknik, ortak alanlar, ortak alanınız da yok sizin. Adı altında alınan aidatların iadesine. Site yönetimi, kat malikler, top herkese mektubu gönderdi, çağrıyı. Yapan da benim. Dedim ne yapacağız dediler. Dedim çağrı gönderin. Mahkeme karar vermiştir. Aidatlarınızı geri ödeyeceğiz. Bunun için 30'ar bin lira düşüyor. Yani bazı da 40 düşüyor, 45 düşen var, 17 düşen var. Bir tane alt katta farklı, farklı arsa payı vardı 15. Ama 15'ten aşağı yok. Lütfen 6 ay içinde yatırın, yoksa icra vereceksiniz. Ne olacak bu paralar? Sizlere geri iade edilecek. Avukat arkadaş mucize oluşturdu. Mucize oluşturdu. Solucanı veterinere götürdü. Benim videolar böyle. Bu videolarda çocuklara masallar okuyacak halimiz yok. Teşekkür ediyorum.